Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. İyi seyirler. Ben Nevin Tok. Bugün size Adana ve Hatay bölgesinde yapılan kısır tarifi vereceğim. Kısır bilindiği gibi biz hanımların günlerinde, komşu toplantılarında ve bir öğün yemek olarak yediğimiz yemek çeşididir. Şimdi tarifimize geçelim. Maydanoz, yeşil taze soğan, taze nane, domates salçası, biber salçası, orta boy kuru soğan, 3 diş sarımsak, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı sumak, 1 yemek kaşığı kekik, Verdiğim kısır malzemelerinden baharat miktarları tercihe bağlı arttırabilir, azaltabilir ya da herhangi birini koymayabilirsiniz. Çay bardağının 3'te 1'i kadar nar ekşisi, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı köftelik bulgur, bir kişiye yetecek kadar bir tabak kısıra karşılık gelmektedir. 5 kişilik kısır hazırlayacaksanız 5 çay bardağı köftelik bulgur, 5 tabak kısıra karşılık gelecektir. Öncelikle tepsiye koyduğumuz bulguru sıcak su ile ıslıyoruz. Sıcak su ile ısladığımız bulguru bir tencere kapağı ile üzerini kapatıyoruz. 4-5 dakika şişmesini bekliyoruz. 4-5 dakika bekledikten sonra kapağı bulgurun üzerinden alıyoruz. Biber salçası, domates salçası, kuru soğan ve sarımsak ilave edip biraz yoğuralım. Soğan ve sarımsak salça ile özleşene kadar iyice yoğurmaya devam edelim. Şimdi sırasıyla kimyon, karabiber, kırmızı biber, sumak ve kekik ilave edip yoğurmaya devam edelim.
Yoğururken yoğurma kıvamına göre biraz su ilave edebiliriz. Köfte kıvamında yoğrulduktan sonra maydanoz, yeşil soğan, nane, nar ekşisi ve yağ ilave edilir. Yoğuruyor gibi iyice karıştırılır. Kısırımız olmuştur.
Kısırın yanında yiyip içebileceğimiz turşu çeşitleri marul, kıvırcık, turp, asma yaprağı, ayran ve şalgam suyudur. Servis tabağının yanına kısırla birlikte yiyeceğimiz yiyecekler konularak servis yapılır. Herkese afiyet olsun. Kısırın sağlığımıza faydasını bilmek gerekir. B1 vitamini içeren bulgur, sinir ve sindirim sistemine katkı sağlar. Kabızlığı engellemede, bağırsak kanserini önlemede, lifli olmasından dolayı kötü kolesterolü düşürmesinde faydası bulunmaktadır. Hamilelerin ve bebeklerin folik asit ihtiyacını karşılamaktadır. Bu bilgilerin yanında içine konulan yeşilliklerin C vitamini içermesi ve çeşitli baharatların konması sağlığımıza çok fayda sağladığı bir gerçektir. Videomu izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.